Buydu yani, sınırları buydu. Ve aslında 2-3 video öyle götürdü. Süleyman Soylu daha sonra katıldı. O da Süleyman Soylu'nun doğrudan Peker'e mafya pisliği dedik demesinin ardından kendisi 4. videodan itibaren Süleyman Soylu bahsini açtı. Süleyman Soylu'yla bağlantılı kimselerden söz etmeye başladı. Ama daha sonra iş Suriye silahlarına vardı. Binali Yıldırım ve oğluna vardı. Venezuela, Kolombiya, Türkiye, Kıbrıs uyuşturucu hattına girdi.
Uyuşturucu
Kıbrıs'ta birdenbire Falyalı diye bir adam karşımıza çıktı. Sonra Kutlu Adalı cinayetini açtı. Yani birdenbire arda arda konular açılmaya başlandı. En son ilk Masimova girişmişti. Masimov konusunda şimdi Sezgin Baran Korkmaz bahsini açtı. Görünüyor ki Sedat Peker ilkin, yani ilk videoyu çektiği noktanın fersah fersah uzağında. O da uzağında, biz de uzağındayız, AK Parti de uzağında. O bilmiyorum bu aşamaya geleceğini planlıyor muydu? Ben planlamadığını zannediyorum. Çünkü başlangıçta tahminim o ki yani işte gururu incitilmiş, itibarı sarsılmış bir yeraltı dünyası figürü olarak videoyu çekti. Fakat devamında bir tür Peker Leaks diye adlandırabileceğimiz bir haber havuzu haline geldi. Bir istihbarat havuzu haline geldi. Bu şundan ötürü oldu. Hem AK Parti iç çatışmalarından, hem bürokratik çatışmalardan, hem iş dünyasındaki sızmalardan gelen bir bilgi akışına dönüştü. Ve AK Parti'nin ilk 4-5 bölüm bunu engellememe yönünde irade göstermesi de bu durumu pekiştirdi. Ancak 4. ya da 5. bölümden sonra BTK devreye girerek yasaklama kararı ya da erişime, bu hesapların erişime kapatılmasını istedi. Artık o aşamadan sonra YouTube da zaten reddetti bunu. Ama görünüyor ki yani Sedat Peker'e ciddi bir bilgi akışı var. Şimdi yeraltı dünyasının figürleri silah kaçakçılığını bilebilirler. İsim isim. Efendim uyuşturucu trafiğini bilebilirler. Bu da normaldir. Ne bileyim kabadayı aleminin kurallarını bilirler ama efendim?
arazi rantlarını bilemezler Mi? Arazi rantlarını bilemezler mi? Onu anlatıyor şimdi. El alemin malına nasıl çökülmüş arsa.
işte O kadar bu boyutta değil. Yani mesela Sezgin Baran Korkmaz'ın hangi tarihte nereye gittiğini, hangi tarihte Türkiye'den çıktığını, Sezgin Baran Korkmaz'ın kimle ne konuştuğunu, Sezgin Baran Korkmaz'ın dosyasının ayrıntılarını, otelini, otele kimlerin gittiğini, giden hakimin hangi arabayı kullandığını Sedat Peker tek başına bilemez. Sedat Peker mesela Kıbrıs'taki X adamı tanır. Ama o X adamla ilgili Falyalı örneği, onun hakkındaki yargılama dosyası nedeniyle işte Türkiye'de hakkında açılan dosyayı Amerika tarafından DEA raporlarının aranıyor olmasını Sedat Peker'in tek başına bilmesi mümkün değil.
Yani biri konuşturuyor mu diyorsun? yani?
Hayır Ya öyle bir şey az önce söyledim, dedim ki.
Bilgiyi nereden alıyor diye düşünüyorum.
Bir daha söylüyorum.
Tamam, bir daha söyle.
Bürokratik çatlaklardan, Parti içi çatlaklardan, işte iş dünyasından ona doğru bir akış var.
Eyvallah.
Bir konuşturmuyor yani. Sedat Peker konuştukça ona geliyor bunlar. Yani örneğin iş dünyasında dedim ya işte mesela Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'den ayrılmış.
Masimov mesela Türkiye'de mağdur, kendince mağdur olduğunu düşünüyor. Bu bilgi ona akıyor. Yahut işte emniyetten mesela Silivri olayı, ya Silivri olayını bu kadar detaylı bilemez o. Silivri'de işte trafik durdurması olacak. İşte bir kişi emniyet müdürü hem o tarafından hem bunun tarafından aranacak.
Şüpheli intihar konusunu anlatıyorsun.
Evet, Silivri Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan'ın kuşkulu şekilde intiharı.
Kuşkulu intiharını anlat.
Bu detaylara onun vakıf olması sıra dışı bir durum. Bence emniyetten bilgileniyor olabilir. Yargıdan kesinlikle bilgilendiğini düşünüyorum. Yargı tarafları avukat da olabilir, yargıçlar da bilemiyorum ama oradan bir yerden bilgi alıyordur. Maliyeden kesinlikle bilgi aldığını zannediyorum.
Maliyeden.
İşte diyorum ya işte yani şu dosya.
MASAK'ın normalde mercek altında olması gereken suçları biliyor yani.
Şimdi işte şu kişiler dinleniyor diyor. Şu kişi hakkında FETÖ soruşturması var diyor.
Evet.
Ve bunların bir kısmı yalanlanmıyor. Demek ki Sedat Peker video çektikçe her aşamada o videoya yeni katkılar, yeni bilgiler, yeni unsurlar giriyor. Mesela diyor ki şu gazeteci, X gazeteciye kaydım var diyor. Ve o kayıt çıkıyor. Yani öyle boşaltmıyor. Mesela ama bu arada şunu da biliyoruz. Bu benim hani ben açıkladığı dosyalardaki ayrıntılardan ötürü bunu tahmin yürütüyorum. Yani diyorum ki bu dosyayı bu şekilde aktardığına göre arkasında bir ilişki olmalı. Ama bir de görünür vakalar var. Sedat Peker 2 Mayıs'tan bu yana video çekiyor. Olmuş 10 Haziran, yani 40 güne yaklaşmışız. 40 gündür telefonu susmak bilmiyor Sedat Peker'in. Telefonu tabii şimdi bak bu sadece ilan ettikleri.
Kimler aramış kimler değil mi İsmail?
Yani kendisi diyor, kendisiyle konuştuğunu yani konuşan kimseleri faş etti. İşte bir gazeteci ilan etti. İş adamı Serdar Ekşioğlu'nu ilan etti. Bir tane Gazi Osman Paşalı Hacı Fazlıoğlu adlı bir Rizeli vatandaşı görüntüsünü yayınladı. Peki Sedat Peker bu arada bu görüntüleri yayınladığı için benim de Sedat Peker'le konuşmuşluğum var diyen çıktı mı? Çıktı. Fatih Tezcan ön aldı.
Fatih Tezcan.
Nasıl olsa görüntü patlayacak, bari ben söyleyeyim dedi. Çıktı anlattı. Bir de ne var? Bir de Sedat Peker kalktı ne dedi? Metin Külünk beni aradı dedi. İhtimal onu da kaydetti. Bu sadece kendi trafiği. Bu neyi gösteriyor? Sedat Peker 2 Mayıs'tan bu yana, daha doğrusu 2 Mayıs'tan bu yana, ilk görüntü yayınladığından bu yana Türkiye'den özellikle AK Parti yanlısı gazeteciler, iş adamları, AK Parti'ye yakın kimseler ve siyasetçiler Sedat Peker'le rabıtasının bağını korumuş. Bu aynı zamanda arayanların iddiasına göre şu içeriği taşıyor. Fitneye sebep olmayalım. Fatih Tezcan diyor ki ben fitne çıkmasın diye aradım. Efendime söyleyeyim, iş adamı Serdar Ekşioğlu yardım için aramış. Metin Külünk aman Biden ekmeğine yağ sürme demek için aramış. Fakat bu şimdilik bildiklerimiz. O görüşmenin içerisinde neler geçiyor öğreneceğiz.
Kim bilir baş.
Muhtemelen yayınlayacak onları da. Yani bir de Sedat Peker'in henüz kendisini aradığını söylemediği kimseler var. Nereden biliyoruz? Serdar Ekşioğlu görüşmesinde. Hatırlarsanız Serdar Ekşioğlu'nun 12 dakikalık görüşmesi sırasında sık sık telefon geliyor ona.
Evet.
Yani sadece 12 dakikada böyle 3 tane görüntülü arama geldi.
Dolayısıyla yani bu böyleyse Sedat Peker'in telefonu susmak bilmiyordur. Benim kanaatim Türkiye'den bu telefon akışı yoluyla da ona bağlılığını bildirenler ya da iki tarafa bağlılığını bildirenler de olabilir. Böyle bir durum da var. Zaten Sedat Peker'le görüntülü konuşmak diye bir herhalde kültürel etkinlik var. Öyle anlıyoruz. Yani insan karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla konuşur.
Oturuş şekli de belli değil mi?
Sedat Peker'le niye konuşuyor? Hadi konuştun. Sedat Peker'i
Hasret gideriyorlar belki, bilemiyoruz yani.
yani Sedat, hatta böyle Serdar Ekşioğlu en çok o seviyor galiba. Reisim diyor çünkü sürekli reisim diyor. Böyle telefonda Sedat Peker'i görünce nasıl yüzüne nur geliyor görüyor musunuz? Yani <laughs> böyle rüyasına evliya girmiş gibi seviniyor böyle.
Başkaları için de geçerli değil mi?
Şimdi
Peki İsmail, burada tuhaf olan şu değil mi? Şimdi Sayın İçişleri Bakanı, MİT, işte Emniyet İstihbarat, Askeri İstihbarat, yani Türkiye'nin olanakları var. Sedat Peker'in bu kadar ayrıntılarına haiz olduğu dosyalar varken Türk Emniyeti'nin, Türk İstihbaratı'nın HTS kayıtları, osu busu, yani bu kadar zor mu ya ulaşmak ve Sedat
neye ulaşmak?
Sedat Peker'e mi?
Peker'e?
Ya şimdi orada da başka bir tuhaflık var. Şimdi Sedat Peker istersen bulunabiliyor. İstersen Sedat Peker'i köşeye sıkıştırabiliyorsun. Gördük. Yani Sedat Peker 1,5 yıldır Balkanlardaydı. Yani orada Karadağ'da ya Sedat Peker yüklense Karadağ ele geçirebilir yani. O kadar küçük bir ülke. Sedat Peker'in etki gücü ürkütür onları. Öyle küçük ülkeler buralar. Sedat Peker Karadağ'da yaşadı, Makedonya'da yaşadı, gitti biraz Sırbistan'da yaşadı. Sonra yaşanmaz hale geldi. Arnavutluk'ta duramadı. Arnavutluk çok önemli, anlatacağım yani çok önemli. Arnavutluk'ta duramadı, Fas'a gitti. Fas'ta kendi iddiasına göre Türkiye İHA SİHA vermek teklif etmiş. Bunun üzerine Fas'ta da havalimanında sonunda kaçtığını anlatıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldi. Bence Birleşik Arap Emirlikleri'nde onu geri getirmek biraz zor görünüyor. Biraz Amerika'daki görüşmeye bağlı. Eğer Amerika'da Türkiye ile ilişkiler düzelirse Amerika'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapacağı etki sonuç alıcı olabilir. Ama biraz zor gibi görünüyor.
O yüzden mi sence Sedat Peker de düğümü 14 Haziran'a bağladı, bir durdu etti?
Bilmiyorum. Yok, o öyle açıklamıyor.
Yok, o öyle açıklamıyor ama yani bu dediğinle de bir ilişkisi olabilir.
O başka sebeple açıklıyor. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ya ben sadece şunu söylüyorum. Yani Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn bu blokla Türkiye'nin ilişkileri askıda olduğu için şimdilik onu oradan Türkiye'nin bir operasyonla getirme olabilir. Burada kritik olan şu. Şimdi Thodex'in sahibi mi daha ilişki ağı bakımıyla güçlüdür? Sedat Peker mi?
Ben Sedat Peker diyorum tabii ki de.
Sedat Peker. Peki Sedat Peker'in kalamadığı Arnavutluk'ta Thodex'in sahibi nasıl bulunamadı?
Evet. Dur. Orada bir virgül koy.
Ya bu çok enteresan.
Çünkü onu sana soracağım. O çok özel bir soru. İpek, Sedat Peker'in son tweetlerini görmüşsündür. Şimdi kendisi bir süredir video çekmiyor.
Evet, sürekli Twitter'da.
Ama evet, sürekli Twitter'da. Pazar sabahı bir video çekecek mi çekmeyecek mi tahminleri alalım. Sen çekecek diyorsun.
Çekecek.
Sen ne diyorsun İpek?
Ben de bekliyorum.
Pazar. İsmail, pazar günü sabah bir video bilemiyorum.
Bilemiyorum.
Ben de bilemiyorum cevabını kullanıyorum. Son tweetlerinde CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel ve Veli Ağbaba ile ilgili bir iddiada bulunmuştu Sedat Peker. Kendileriyle Balyoz ve Ergenekon davaları cezaevinde görüştüğünü Söylemişti. Bunun üzerine tabii bir coşma olmuş anlaşılan sosyal medyada ki üçlü bir seri tweet daha attı. Şöyle diyor, birkaç dakika önce atılmış tweetler. AK Partili troller CHP milletvekili Özgür Özer yazdı. Bir de yani hep isimler yanlış, farkında mısın? Mesela Cihan'a Cihat yazılıyor, Özgür Özel'e Özer yazılıyor falan. Dün de böyle bir şey vardı. Ve Veli Ağababa'nın beni cezaevinde ziyaret etmesini gündem yapıp kafa karıştırmaya çalışıyorlar. Şahsımı MHP milletvekilleri de ziyaret etti. Bu da bir şey mi? Silivri cezaevinde yatarken Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürü beni koğuşumda ziyaret etti. Nasıl yani? Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürü. Baş başa görüştük. Bu Cumhuriyet tarihinde daha önce hiç olmamıştır.
Şimdiki cümle daha vahim.
Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürünü de Tayyip ağabey yanıma yollamıştı zaten. Bence bu daha iyi gündem olacak bir şey. Kamera kayıtları yerindedir. Bakılıp görülebilir. Sayın Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürü ile aç parantez çok önemli bir adam. Kapa parantez. Koğuşumda baş başa görüşme yaparken cezaevi savcıları, müdürleri de dışarıda bekliyorlardı. Ne kadar enteresan değil mi? Değil mi? Ya biz nasıl bir gündemdeyiz? Ne oluyor İpek?
Yani tabii ki mesela biz hep yıllarca şeyi duymadık mı? Yani mafyanın cezaevinde ne kadar rahat ettiğini. Yani kimisinin kokoreççisiyle girdiğini, kimisini terzisiyle girdiğini, kimisine cep telefonları servis edildiğini. Yani bunları hep duyduk, okuduk.